Verdim tam arasına, dedi lütfen
Kadın değil o, şeytan.
Yalan söylüyor.
tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel onun arabası var ve sıradan biri hani semtçi falan.
Kaçırdı beni. Götürecek buradan, yardım edin. Ne olur.
Seninle biraz konuşalım biz.
Nişantaşı University kasa, müziğimi cinsiyetçi bulmuş, hoş bakmamış bana, hoş bakarsın söyle kaç paraya.
Bak hiç tavsiye etmem.
Tanıştım bebekte adın Natasha, dedim uzatma bebek yat aşağı. Batu Flex'le piyasayı baş aşağı. İnan bana inanmam ben aşka Bolonote.
Neredesiniz gerizekalılar?
Birazdan yanınızda olacağız.
Yaptım rap roket, gezdim eşya Calvin Klein Bonnet.
Altay Azrail'i peşimde. Bir dakika bile dayanamam. Kendim halledeceğim.
Manita Latin saçı platin, gel beni kontrol et.
Hadi.
Vücut tatu, sigarayı pafladım sağ potu.
Hadi durun biriniz. Allah'ın cezası, dursana.
Sizde mi Türkçe rapinin tapu?
Başta bir duymayacaksın sandım.
Cık aradım avukatımı.
Ah.
Hazırlar savunmamızı.
Sağ ol.
Sevmem soru sorulmasını. Çok bekledin düşmemi ama kestim bol sıfır faturasını.
Plakajın iyiyim de ondan.
İstanbul hoş ama her günü trafik sıkıntı, patlar arabanın kornası.
Ben senden kurtulmuştum.
Biraz sempatik birazcık zorbayım, seveyim olacak çünkü neden olmasın.
Sana öyle geldi. Ki ben o numarayı bir kere yerim.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. dokuz ay İstanbul, üç Bodrum'da keke.